Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Bu saatlerde olsa bile yeni görüntüleri sizlere aktarıyorum. Afra Saraçoğlu arkadaşlarıyla buluştu arkadaşlar. Gece kulübünde güzel bir poz verdi kameralara. Güzel oyuncumuz Seyran karakterini canlandıran Afra Saraçoğlu. Mert Ramazan Demir'den de özel bir foto geldi arkadaşlar. O görüntüleri de sizlere aktarıyorum. Sizler de Yalı Çapkını hayranıysanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı yorum kısmında yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle bizi takipte kalmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Dizi Haberleri.